Edirne'nin Pazarkule Gümrük Kapısı'nda elektronik sigaraların içine gizlenmiş sıvı halde e, uyuşturucu madde ele geçirildi sayın seyirciler. Uyuşturucu maddenin bulunduğu aracın sürücüsü gözaltına alındı.
Yasa dışı işlerini sürdürebilmek için her yolu deniyorlar. Uyuşturucu maddeyi bu kez sıvı halde elektronik sigaraların içine gizlediler. Edirne'nin Pazarkule sınır kapısından Türkiye'ye gelen jip, risk analizleri kapsamında X-ray taramasına gönderildi. Taramada yedek lastiğin içinde farklı yoğunluk olduğu görüldü. Araç kapsamlı arama için hangara alındı. Detaylı şekilde aranan jipte bulunan yüz elektronik sigaraya el konuldu.
Aramada aracın yedek lastiğinin doğal boşluğunda kaçak elektronik sigara ele geçirildi. Ele geçirilen sigaralarda yapılan testlerde ise likit uyuşturucu olduğu belirlendi.
Gözaltına alınan jipin sürücüsü emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.